Yanımda İlter promax var ve İlter promax ile beraber Stumble Guys oynayacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videoya geçmeden kanalıma abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Ve videomuza geçebiliriz. Evet, oynaya tıkladım. Evet, bakalım inşallah güzel bir mod gelir.
İnşallah dua ediyorum. Yoksa çok kötü şeyler söyleyebilirim video içinde. Kolay bir şey gelsin. Of, farklı ama güzel. Eğlenmem zor.
Ne geldi?
Böyle bir şey.
He.
Hayır.
Neyse güzel bu ya. Tamam, bunu geç geçerim.
Hayır, topa çarptım.
Ben de çarpıyorum topa. Neyse.
Kaç. Kaç oğlum kaç.
İyi gidiyorum ben.
Kaç. Hayır, çarptım Mete.
Toplardan kaçmam lazım.
Arkandayım Mete.
Şu an bayağı iyi gidiyorum.
Ay kaç top. Top var ya. Senin kafaya. Nasıl göründüğümü gördün değil mi?
Ve bitirmek üzereyim ve bitirdim ben.
Ben neredeyse aslan.
İlter hadi çabuk ol.
Hayır.
Hadi bitir hemen.
Hayır.
İlter çabuk ol.
Bitirdim.
Bitirdin mi?
Bir. Bir.
Lan bitiremedi.
Nasıl? Neredeyse bitirdim.
Zıplaya basmadın mı?
Basamadım.
Tamam, beni izle o zaman.
Dur, tekrar oyna mı desem?
Hayır, beni izle, beni izle.
Dur, tekrar oyna.
Hayır, beni izle.
Aha.
Bakalım ben nereye kadar gidebileceğim. İlter orada zıplaya basacaktım böyle. İki kere zıplaya bassaydın kazanabilirdim ve...
Hayır, zıplaya bastım. Tam bastım gitti.
He. Zaten bayağı oyuncu vardı. Evet. on iki altı oyuncu elenecek.
Gidiyorum şu anda. Seni izliyorum. Ben şu anda oh ezildim.
Lan!
Aşağı düştüm.
Hayır ya, çok kötü oldu.
Senin karakterin mitik mi?
Hayır, destansı.
Mitik karakterin var mı?
Yok.
Benim efsanevi vardı. Eski efsane.
Abi ne oluyor?
Zıpla iki kere.
Bir de buradan çeviriyormuşum, düşünsene.
Burası bayağı bir zor.
Evet, çok iyi gidiyorum. Aa, burası bayağı bir zor.
Aşağı düşmemen gerek değil mi? Şu mor yer ne işe yarıyor?
Bekle.
E, eliyor mu insanları, ne yapıyor?
Evet, eliyor.
Biraz önce düştüm başlarda, nasıl eğlenmedi?
Hayır, ele, elenmiyorsun he, tamam. Düştüğünde.
Mora.
Hadi. Hadi. Abi ne oluyor? Hadi ben geçeceğim ona. Hadi ya. Hayır ya. Evet, hayır ya. Abi ya.
Hadi.
Neyse tekrar oynaya gidebilirsin.
Yüzüyorsun şu anda şarjı görürsen.
Dur bekle, tekrar oynaya basma, hiçbir şeye basma şu an.
Adam Sonic gibi koşuyor.
Evet.
Ayrıl da mı demiyor?
Hayır, ayrıl de.
Dedim.
Şimdi dur bekle.
Şimdi ne diyeyim?
Dur bekle. Tekrar oyna, tamam.
Ne?
Tekrar oyna.
Tekrar
Lan. Heh, tamam. Ve devam ediyoruz. Senin karakterin destansı değil mi?
Bak. Hayır. Nadir.
En he, nadir. Bence bu mitik olmalıymış.
Destansı seç.
Bayağı iyi bir karakter çünkü.
Oğlum. Ben ee, şeyi açacağım. Efsanevi bir karakter açacağım.
Ben de.
Oğlum dua et bana mitik karakter gelsin.
Abi ya. Jurassic Rush. En kötüsü.
O güzel. Jurassic Rush zaten Rush koşmak demek değil mi?
Hayır. Run koşmak demek.
Rush ne?
Çok sıkıntı bir parkur bu.
Rush ne?
Ha, en kötü parkur yani.
Yok değil.
En kötüsü diyeceğim ama neyse güzelmiş. Şu an bayağı iyi gidiyorum yani.
Bak kafam çarpa çarpa. Çarpa çarpa bıktım.
Lan yeter.
Ananı kaya.
Şu topun olduğu yerden git.
Hayır oradan gittim ben. Dinozorlar var ya. Alayını Ananı!
Evet, çok iyi gidiyorum.
Bana çarpıyorlar.
Lan ne oluyor?
Yeter. Ananı gelme artık.
Evet, hayır. Hayır. Ben şu kılıçların olduğu yerdeyim.
Hayır. Zıplayamadım. Aa geçtim kılıçlı yeri.
Ya abi hayır ya.
Şu anda mızraklı yerdeyim.
Ben de oradayım.
Hayır düştüm.
Ben de düştüm evet.
Gördüm seni.
Lan hayır ya.
Hayır ben de düştüm.
Allah kahretmesin hadi. Ya oğlum ne oluyor?
Hayır.
Hadi. Ya. Ya abi. Ya hayır ya.
Hayır havada eğlendim.
Sen de mi eğlendin?
Havada.
Oğlum ben de eğlendim ya.
Geri gel.
Ya bak şu, şu Jurassic Rush'un en kötü, en sevmediğim yeri de mızraklı yer zaten.
Neyse tekrar oynayacağız şimdi. Ayrıla basıyorum hemen.
Tamam. Ayrıl, tekrar oyna.
Şeyden basıyorum. Biz pratikten ayrıldık. Bak. Ba bastım.
Tekrar oyna.
Vermiş.
Ve oyna. Abi bak güzel. Şu bal peteği gelse çok iyi olur.
Balpeti ha.
Merak ettim de oğlum benim karakter şekil abi.
Skydra gelse de iyi olur.
Kaydırak çok güzel olur. Ya da şu köpekli gelse, boksçu köpek.
Evet o da çok güzel.
Benim dediğim var ya, o bu boksçu köpeğin, hayır o boksçu köpeğin dondurmacı hali.
Aa evet boksçu. Evet o da çok güzel. Ne geldi ne geldi? Ya bu mu geldi ya? Gene gene.
Yine aynısı.
En kötü neyse iyi ya. İyi tamam buna geçelim.
Oo! Çubuğa tutunabildim. Son anda geçtim çubuk sayesinde.
Ha. Çubuğa mı tutunabildin?
Hayır, şu trambolindeki çubuk var ya, onun sayesinde kurtuldum.
Ya oğlum ne oluyor ya?
Ama şimdi düştüm. Koş! Koş! Oğlum, seversen söylesen.
Evet tamam.
Hayır, dövüle dövüle düşüyordum.
Hayır evet.
Sona vardım sayılır. Sondayım neredeyse. Ay dövülüyorum.
<laughs>
Hayır düşeceğim.
Ya hayır.
Hayır düştüm. Lan!
Hadi zıpla, evet sona vardım. <laughs> Hayır, hayır dövülmezsem çok iyi. Lan hayır. Hayır hayır hayır.
Hayır!
Abi hayır. Ya hayır ya hayır.
Hayır! Yeter!
Bu ne ya? Üç tur birden kaybettik.
Dört hafta. Of ya. Video hala devam ediyor mu?
Evet.
Sinir etti bizi ya.
Beni de sinir etti ya.
<laughs> Ayrılamazsın.
Hayır. He tamam tekrar oyna. Ya harita güzeldi.
Evet de beni deli etti, bu deli etti.
İşte. Beni de.
Var ya seni var ya parça, seni parçalarım. Hadi bakalım. Bir daha kaydırak gelsin en azından.
Hadi güzel bir şey.
Parkur gelmesin, kaydırak gelsin. Şu iskeletli kaydırak da olur ha. İskeletli kaydırak. Allah belanı versin.
Ya hey, aynısını geliyor abi ya.
Ya aynısı geldi.
Ya Allah Allah.
Neyse bu sefer kazanacağım.
Neyse tamam.
Bu sefer kazanacağım.
Şu trambolinli yer zor bana göre.
Trambolindeki şu kısa çubuklar var ya. Biraz önce ona tutunarak kazandım.
Ya abi hiç geçemedim ya. Ha.
Sakin ol abi. Sakin ol, gösteriyorlar.
Evet.
Hayır!
Evet. Burada orta seviye burada. Şöyle.
Hayır çarptım. Hayır düşme. Bekle. Şimdi siktirip duruyor.
Ya hayır.
O sondayım.
Sondayım. Sondayım ve ve bitiriyorum.
Ben de gittim.
Bitirdim.
Bitirdim.
Hak kazanıldı. Hak kazanıldı.
Yanındayım. Şu büyüyü kazanır mı acaba?
Evet o büyücü kaybetti.
Kaybetti.
<laughs>
Nina. Gmail Çok mal gibi.
G G.
Oğlum benim şey ne var? Beni şey alıyor. Ettiyen bir kim alıyor bırakıyor, alıyor bırakıyor. Ha benim Alper kuzenim.
Abicim hadi. Tamam ya. Hayır ya.
Benim Alper kuzenime ne geldi söyleyeyim mi?
Ya Jurassic Rush mı gelir ya?
Benim Alper kuzenime efsanevi karakter çıktı bunda.
Yürü. Çarptı mı?
Hayır. Sanırım. Hayır şu kartlarda.
He. He evet, o kartlar seviyorum ben de. Lan nasıl geçeceğim oğlum bunu?
O ben geçtim kayalı yere verdim hatta.
Lan daha birinciyi geçemedim.
Hatta dur. En önde ben varım sanırım. En öndeki benim.
Neyse ben, tamam.
Mete en öndeki benim.
En öndeki sen misin?
En önde ben varım şu anda. Hiç kimse değil.
Lan top buradan nasıl geçer?
Oğlum en öndeyim şu anda. Herkesten öndeyim şu anda. Arkamda çok az kişi var ha. Ön önde ben değilmişim. Hayır!
Ey Allah'tan. Evet, evet tamam, o şey mızraklı yerdeyim.
Ben de. Onun abi öldürdüm.
Hayır ya.
Hayır!
Hayır ya.
Ama kazanacağım.
Ya hayır.
Hayır düştüm.
Ben de.
Burada ama kazanıyorum.
Hadi.
Kazandım. Kazandım. Hak kazandım.
Lan hayır.
Hak kazandım. Vallahi billahi hak kazandım. Seni izliyorum şu anda. Of. Son bir kişi kaybettim.
Hadi. Ya abi ya.
Kaybettim, kaybettim, kaybettim.
Ya.
Üzgünüm ama. Oğlum beni izle lütfen.
Delireceğim ya.
Beni izle bak. Bir kişinin kalması gerek. Bir kişi kazanacak o da benim tamam. Dua et ben kazanayım diye tamam mı?
<laughs>
Bak kazanmam için dua et. İzle beni.
Tamam izleyeceğim.
İzle. Hayır en sevmediğim.
Zaten sinirlerim bozuldu.
Lava lan ne lan? Lava lan. Lan bu düşmeyi çalındı attı.
Kesin bak. İlter sen hangisisin lan?
Lava lan ne lan?
Ha İlter Promax izliyorum. İlter öldün mü?
Hayır. Ama ölebilirim herhalde.
İlter Promax. Aa öldün.
Hayır! Oo!
Oha!
<laughs>
<laughs> Oy!
Şansa.
Oha şansa bak lan. Bir de buradan çıkabilirsen var ya. O İlter! Yanlış bir şey yaptın. Çok kötü bir şey yaptın. Hem de acayip kötü bir şey yaptın. Hemen zıpla. Lan buraya bak.
Of.
Oha lan. Lan sen bu oyunun prosu musun?
Hayır. Hep ölüyordum bunda.
Lan!
Of.
Oha! Lan hadi be.
Hayır. Geç atlasaydım biraz kazanacaktım.
Oğlum çok iyi oynadın lan son oyunda. Elendin değil mi?
Evet.
Sağlık olsun diyelim.
Oğlum beni kaldıracaktı ama da.
Sağlık olsun.
Lan bu nasıl kazanıyor?
Kim kazandı?
Gökkuşağlı biri kazanıyor.
Neyse tam tekrar oynadı.
Partiden ayrılmak yaz şimdi.
Hayır.
Pardon.
Birimizden biri kazanırsa video biter.
Ne?
Birimizden biri kazanırsa video biter.
Hayır, video bitmesin de yarışma bitsin. Şaka şaka.
Tamam.
Şaka yaptım.
Zaten video yarışma değil mi?
Senin ben beynini. Yine. İlk baştaki geldi.
Yani yani işte.
Hayır, ilk baştaki geldi. İlk oynadım.
Ya kötü ya, çok kötü, hem de acayip kötü. Hiç sevmiyorum bu haritayı. Nefret ediyorum. Nefret ediyorum bu haritadan. Nefret ediyorum. Nefret ediyorum ya. Lan hayır. Ya olamaz. Of var ya.
Enes bir yerlerindeyim.
Balına geçtim yani.
Sana geliyorum. Sondayım. Sondayım, zıplama yerlerindeyim.
Ha, ben de sondayım.
Sondayım. Yemin ederim sondayım. Birinci olacağım sanırım.
Hadi inşallah.
Kaçıncıyım?
Hadi. Ya hayır.
Beşinci, yedinciyim sanırım. Kaçıncıyım? Kazandım bu arada.
Hayır. Ya abi hayır ya.
İzle beni, sağlık olsun. Aa! Geç.
Hayır.
Geç beni izle. Bak. Neyse geç beni izle. Hamza şarjı zaten.
Abi ya.
Aa, şu dediğim iskeletli geldi.
Ne?
Neyse keşke bulabilseydim bunu.
Ya. Keşke tamam. Lan zıpla. <laughs> Ya bu oyun var ya, insanı kanser eder.
Ben bu oyunun prosuyum burada.
Lan ne yapıyorsun? Oha!
Hayır.
<laughs> Lan adama bak.
Hayır.
Oha! Aynı şeyi bir daha denesene. Lan yuh. Lan be.
Hayır.
Aman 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 aman. O şeyi yap. Bak en baştan yap o şeyi.
Hayır.
O İlter, o şeyi yapamazsan kaybedersin. O şeyi yap bence. Hemen ya. Oho kardeşim. <laughs> Sonuncu olursun sen bu gidişle.
Bir.
Hadi lan ne yapıyorsun?
Ben sonuncu olmaya çalışıyorum. Sıkıntı yok kardeş.
Bizde bu kardeş.
Lan ne yapıyorsun birader?
Lan kaydım ya.
Oha. İlter maalesef üzgünüm.
Olmadı. Hala şansım var.
Bak şimdi oradan şu tarafa git lan be. Bak heh, tamam. Sonlara doğru yaklaştım İlter.
Bir kişi kazanmış şu ana kadar.
Zıpla. Lan be.
Yok ya. Ona akıl hocası gibi.
Oradan zıplayıp diğer tarafa gide gidebilir misin? Hadi be.
Ya oğlum dikkatimi dağıtma, dört kişi kazanmış.
Aa İlter öldüm. Maalesef.
Allah belanı versin.
Neyse hadi.
Oğlum bu sefer teke tek yarışma yapalım.
Nasıl?
Bir teke tek yirmi dört olmasın, sıfır kişi olsun.
Hayır dur bir kez daha oynayalım öyle yapalım sonra.
Hayır hayır ben çıkıyorum.
Hayır tam dört kişi olsun o zaman.
Hayır hayır. Sadece iki kişi teke tek yarışma.
Tamam. Niye çıktın?
Çıktım işte.
Bekle davet edeceğim.
Hayır teke tek yarışma olsun oğlum.
Ya tamam davet ettim.
Teke tek yarışma için mi?
Ya evet.
İkimiz teke tek yani.
Bekle. Özel mod yapmam lazım olmuş. Ya bir, bir tur daha oynayalım böyle.
Hayır.
Ya bir tur daha oynayacağız böyle. Sonra öyle yaparız.
Ayrıldım. Ya şarj dört bitiyor bitiyor.
Ya tamam.
Güzel modu ya. Ben de karakterimi ayarlayayım sana.
Dört kişi olacak.
Var. Hayır sadece iki kişi olsun.
Üç tur olacak. Hayır dört kişi dört kişi. Hayır dört kişi üç tur.
Hayır iki kişi.
Hayır dört kişi üç tur. Öyle.
İki kişi olsun.
Sonra iki kişi yaparız. Dört kişi çok sarıyor.
Hayır şarj bitiyor. Dört dört. İki dakikaya bitecek şarj.
Senin şarjın kaç?
Dört.
Tamam tak. Benim on.
Yok ben şarjla oynamayı sevmiyorum.
Tamam hadi.
Teke tek mi?
Evet.
Gelmedi davet. Yine gitmek geldi.
Hadi.
Tamam katıldım. Eminsin teke tek.
Hayır dört yaptım.
Ya teke tek diyorum ya.
Ya dört oynayalım bir dört daha çok sarıyor.
Oynamıyorum. Böyle duracağım.
Üç tur olduğu için. Aa bu çok güzel.
Dileneceğim ki böyle.
Bana ne eğlen.
Sonra sen
Tamam lan ne oluyor?
kurtuldum oğlum.
Lan niye çok hızlıyım?
Ne oluyor?
Sen de hızlı mısın bu kadar?
Fişek oğlum fişek.
Lan bu ne? Lan abi bu ne ya?
Ya oğlum.
Hiç sarmıyor böyle ama.
Üç kişiysen böyle zaten. Hayır.
Şöyle şuraya. Hayır. Hayır hayır hayır. Hayır ya.
Oo, iki kere sektim ama olmadı. Hayır.
Tamam.
Elenme seni. Hayır elenme bak.
Hadi abi.
Neredesin sen? Ben en sona yaklaştım.
Lan evet ben de.
Ben şu basamakların oradayım. Ben
Ben de. Ne? Bilmiyorum. Ya oğlum ya.
en sondayım ben.
Geçilmiyor ki şu şey.
Birinci kişiyim. Birinciyim.
Oğlum bu geçilmiyor ya.
Birinciyim. Birinciyim. Yemin ederim birinciyim. Vallahi billahi birinciyim. Yemin ederim birinciyim.
Tamam. Tamam anladım.
Üçüncü olman gerek.
Basamaklar sonuncu mu yani?
Evet. Bak hemen geç.
Sona yaklaştım mı demek oluyor basamaklar?
Bak evet. Çabuk çıkman gerek. Arkamdaki kişi görebilir.
Ya abi hayır.
Çık. Burada bir basamak daha var. Ha.
Heh. O şimdi.
Hemen geçmen gerek.
Ya abi o ya çok zor.
Bak hemen. Birkaç kere zıplama.
Evet.
Oha.
Evet hadi. Lan bitirdim. Lan ne oluyor? Bitirdim.
Lan oyun bana girdi bir anda.
Oğlum oyun bug'a girdi.
Oğlum birinciyim. Birinciyim. Oğlum sonra ikimiz kalalım. Seni çiğ çiğ yiyeceğim.
Çok iyi oldu. Aynen. Görüşeceğiz.
Oğlum ikimiz kalırız inşallah. Şu ninja mu?
İnşallah, inşallah.
Oğlum az önceki ninja gol bildiğin. Hayır ya.
Aa bu ne ya? Hayır çok kötü. Arabayla mı?
Aa araba yarışı.
Aa, arabayla mı yarış? Hayır hayır arabayla yarışmıyoruz.
İlk defa araba. Arabayla yarışıyor.
Lan arabayla yarışıyormuşuz. Turboya bastım.
Sadece turboya basıyoruz çünkü.
Hayır sadece turboya basmıyoruz.
Hızlanmak için yapıyoruz.
Evet.
Hızlanmanın yolunu buluyor.
Hayır ya.
Lan dönsene.
Lan bu dönmüyor.
Ya ya.
Ya Allah Allah. Lan hadi evet çok iyi döndüm orada.
Sen neredesin şu anda, ben sana
Ben şu an hiçbir şey bilmiyorum. Ben ikinciyim şu anda, sen? Üçüncü müsün?
Ben birinciyim.
Nasıl?
Evet birinci gözüküyorum yukarıda.
Yemin et bir mi yazıyor?
Evet yukarıda bir yazıyor.
Tam birincisin o zaman. Önümdesin yeter.
Hani az kaldı.
Oğlum önümdesin.
Ne kadar az kaldı? Uzak tut telefonu biraz. Uzak.
Oğlum önümdesin.
Lan dönmüyor.
Birim İlter birim.
Ya oğlum dönmüyor ki ya, bu hile.
Lan dur. Oğlum çok yavaş gidiyorum. Bu ne? Çok yavaş gidiyorum. Bayağı bir yavaş gidiyorum.
Ayağını bir kaldırır mısın? Burama gel.
Bayağı bir yavaş gidiyorum.
Şu ayaklarını bir
Oğlum
Ve
kaldır.
olmuyor ki benim.
hadi ve birinciyim.
Mete.
Bekle.
Mete.
Birinciyim.
İkinciyim. Sona kaldı.
Nasıl? Evet, sona kaldık.
Bir dakika, bir de teyze Mete ile yarışacağım ben.
Oğlum.
Peki ben şarkı takayım bir dakika.
Tamam tamam. Oğlum dur. Başka şey yok değil mi? Oha! Hadi. Oğlum ben şarjı takayım ya.
Oğlum benimki iki. Seninki kaç?
Hadi. Hı.
İki ondan acıyor.
Hayır.
Ben Oha ben de hayatta kaldım.
Dur.
Sen?
Ben de. Ya oğlum.
Bye bye. Bye.
Hadi.
Ben senden öndeyim.
Ya.
Ağla zırla. Evet o. Onun.
Birinciyim. Evet. Hadi. Ve. Hadi. Ve birinciyim. Birinciyim.
Gel buraya.
Birinciyim. Ne oldu lan? Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. İlter'i yendim. Yani arkadaşlar, daha fazla böyle İlter'le Stumble Guys videosu çekmemi istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz.